Borsanın açılmasına da az bir süre kaldı. Hemen açılışa ilişkin bir değerlendirme alalım. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Betül Gedik bizlerle olacak. Hoş geldiniz, günaydın. Ee, dün Borsa İstanbul bir Mayıs'tan ötürü kapalıydı. Bir günlük aranın ardından bugün işlemler yine başlayacak. Nasıl bir açılış beklersiniz haftanın son işlem gününde?
Günaydın, iyi yayınlar dilerim. Konuklarınıza da selamlar. Ayrıca baktığımız zaman geçen hafta sınırlı işlem günü vardı. Bu hafta da sınırlı işlem gününün olduğu bir haftadayız. Artık haftanın son işlem günü hafif alıcılı açılış beklentimiz mevcut. Burada seans içerisinde volatilitenin yüksek kaldığını görüyoruz. İlk çeyrek bilançoları alıyoruz. Beklentilerden olan sapmayla birlikte hisse bazlı ayrışmalar tabii ki bu aşamada söz konusu olabiliyor. Çarşamba gününü hatırlayacak olursak buradaki kapanışta yüzde bir nokta elli dokuzluk bir düşüşle dokuz bin yetmiş sekiz puandan bir kapanış vardı. Ara destek olarak takip ettiğimiz burada dokuz bin iki yüz bölgesi altında kapanış e, biraz daha negatif baskının ön plana çıkmasının etkisini gösterdi ve burada biraz daha psikolojik öneme sahip dokuz bin seviyesi kritik öneme sahip bulunmaya devam ediyor. Bu bölge seans içerisinde aşağı yönlü kırılacak olursa sekiz bin sekiz yüz yetmiş ve sekiz bin yedi yüz seksen seviyeleri takip edilebilir. Ancak baktığımız zaman şu an için vadeli taraftaki açılışta da baktığımız zaman alıcılı bir açılış söz konusu. Seans içerisinde tepki alımlarında dokuz bin iki yüz bölgesi üzerindeki kalıcılık biraz daha önemli olacak. Seans içerisinde dokuz bin iki yüz dokuz bin iki yüz kırk beş bölgesine önem veriyoruz. Bu bölge üzerinde alım iştahının görece toparlanma kaydetmesini bekleriz.
Bu arada e, V İ O P kanadındaki yüzde ikinin üzerindeki geri çekilmeye de temas ettiniz. Burada biraz daha küresel e, konjonktür esasına dayalı bir fiyatlama mı takip ediyoruz? Pazartesi günü enflasyon verisini de göreceğiz. E, bu anlamda enflasyon verisi de piyasalar üzerinde e, nasıl etkili olacaktır?
Tabii aslında baktığımız zaman burada e, küresel taraftaki Amerika-Çin ticaret müzakereleri konusundaki açıklamalar belirsizliğe sebep oluyor. Burada konuya ilişkin açıklamalar bu hafta da ön planda kalmaya devam edecek. Aynı zamanda Çin tarafından gelen açıklamaya baktığımız zaman burada iki tarafın iki tarafa ilişkin biraz daha orta yolu bulunuyor olması ve pozitif umuda dair beklentiler piyasaları görece destekliyor diyebiliriz. Ancak baktığımız zaman özellikle biz de önümüzdeki hafta sizin de bahsettiğiniz gibi enflasyon verisini alıyor olacağız. Burada kurum olarak beklentimiz aylık bazda yüzde üç buçuk, yıllık bazda ise yüzde otuz sekiz nokta beşlik bir e, beklenti yönünde. Ancak baktığımız zaman beklentilerden sapmanın yaşanması durumunda endeks tarafında yeniden baskının yaşandığını takip edebiliriz. Ancak burada beklentilere paralel gelen bir veri şu dönemde zaten ilk çeyrek bilançoları alırken önümüzdeki süreçte de benzer görünümün dar bantta devamı söz konusu olabilir.